Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte E T S ikide MAN'la birlikte sefer yapacağız. Araçta harika bir ses modu var. D yirmi altı yetmiş altı motorun gerçek sesini paylaşmışlar. Aslında bayağı bir olmuş ama ben yeni keşfettim. Çok tatlı bir sesi var. Bir çalıştıralım. Yani harbiden E T S'yi modlar olmadan oynamak zulüm ama modlarla oynamak da bir o kadar ödül gibi oluyor. Çok tatlı bir sesi var. Yavaştan çıkalım. Rotamız yüz seksen kilometre falan. Mostar'dan Podgorica'ya gidiyoruz. Burası West Balkan oluyor sanırım. Yavaş yavaş aşağı doğru ineceğiz. Diğer bölümlerde de Yunanistan'a doğru yollar çok güzel çünkü yeni D L C'lerin yolları harika. Güzel. Bir de ayrıyeten interior modu var. Normalde direksiyon böyle görünmüyor bu araçta. Şöyle sarı bir şeyimiz var. Ne bunun adı <laughs> bilmiyorum. Güzel görünüyordu, aldım. Bakayım neymiş. Çimento taşıyormuşuz. yirmi dört ton. Araçta dört yüz otuz beygirlik. Denedim biraz videodan evvel. dört yüz otuz beygir yirmi dört tonu rahat rahat çekiyor hiç. Bana mısın demiyor. Birader devam etsene. Neyse eyvallah. Normalde oyunun yapay zeka trafiği işkence gibi. Ona da bir tane mod buldum. Gerçekçi davranış. Gerçekçi sürücü davranışı diye bir mod. Harbiden böyle saçma sapan yerlerde trafiğin kilitlenmesi, e, garip grup yerlerde birbirlerine yol verip oyunu çıkmaza sokmaları falan düzeldi hiç. Uzun süredir konsoldan trafiği kapatma ihtiyacı da duymadım. Sıfır kamerası ihtiyacı da duymadım trafik dolayısıyla. Sorunsuz, sıkıntısız. Bakalım ağzımızı açtık bu videoda. Başımıza bir haller gelecek mi?
Olabildiğince gerçekçi sürmeye çalışıyorum bu arada. Hızlı sürdüğüm zaman oyundan sıkılmam üç buçuk dakika falan sürüyor. Forza Horizon gibi oynadığım zaman keyifli olmuyor. O yüzden ben biraz yavaş kullanmayı tercih ediyorum. Ses modunun bir dezavantajı var. Retarder çok kötü. Retarder tuşunu kaldırdım. Onu motor freni yaptım hatta. Baya kötü çünkü. Oyunun stok retarderini kullanmış adam. Ama motor freni sesi güzel. İleride bir çekeriz hatta.
Ne diyor?
Şu rampayı atlatalım. Burada kalmayalım şimdi. Camı bir kapatalım. Eh. Abi sese bakar mısın ya? E T S niye böyle ses yapamıyor ki? Bütün tırların sesi çok baştan sağma. Tek tek mod arıyorum tırlara. Bu enayiler yüzünden. Bu da motor freni. Bu videoda motor freni kullanacağız. Çok sessiz olacağım. Biraz açık kalsın. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bayağıdır böyle YouTube videosu çekme amacıyla buraya oturmamıştım. Ya yayın oluyor. Kesitler yayın tekrarından oluyor. Ya da ufak tefek shorts videoları falan oluyor. Ama ilk kez video çekmek için oturdum. İlk kez değil de ikinci, üçüncü kez herhalde. Çünkü videoda kendimi çok samimi bulmuyorum. Yani yayındaki o şey olmuyor. Canlı yayınlara beklerim bu arada hepinizi. Yayında çok daha rahat hissediyorum. Mesela videoda şu an üstümde ufak bir kasıntılık var. on beş aydır yayın yapıyorum. Şu kasıntılığı atamadım bir türlü. Videodayken böyle oluyor. <laughs> Bilmiyorum neden oluyor.
O yüzden ben de pek video çekmeyi tercih etmiyorum da bu da tabii bunun da keyfi ayrı abi. <laughs> İstediğin gibi at, kırp, kes. Daha rahat olmak lazım ama olmuyor işte. Kanalda en çok izlenen video bu direksiyon tanıtım videosu sanırım. Çünkü başka izlenen video yok. O da yanılmıyorsam bin izlenmiş. Teşekkürler gerçekten ilginiz için. Keşke biraz daha profesyonel bir video olsaydı ama eldeki imkanlar dahilinde olabilecek en profesyonel o. Direksiyondan hala memnunum bu arada. Oo, rüzgar sesine bak. Kabin rüzgar almaya başladı hızlanınca. Oha! Bir yerden tren mi geçiyor mu? Rüzgar sesi mi? Yo, bayağı rüzgar sesi. Oha, çok iyi. Kapatalım camı. Oha, <laughs> aşırı güzel. Biraz girsin. Çok hoşuma gitti. Ya böyle ayrıntılara bayılıyorum. Klima sesi, rüzgar sesi. Bak üfür üfür geliyor kulağıma. İçine alıyor oyun böyle güzel şeylerle. Ufak ama bunlar iyi hissettiriyor. Ha, ne diyordum ben en son? Valla direksiyondan hala oldukça memnunum. Herhalde piyasada direksiyon setiyle oynanan, test etmediğim, denemediğim oyun kalmadı. Hepsinde çalıştı. Birkaç istisna hariç. Forza Horizon dörtte mesela rüzgar sesimi bastırma. Forza Horizon dörtte mesela sadece Microsoft Store versiyonunda çalışıyor. O da şu an kaldırıldığı için dördü oynayamıyorum. Olsun, beş var. beş oynuyoruz. Bir de SnowRunner'la MudRunner'da çalışmıyor sanırım. MudRunner'da çalışıyor da SnowRunner'da çalışmıyor. Tek bu iki oyun çalışmadı. Ramazan ayıydı aldığımda. Ramazan kaç ay geçti üstünden? Nisan mı? Mart, Nisan arası desek rahat bir beş altı ay olmuş. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. altı ay olmuş. Yani altı aydır bir sıkıntı yaşatmadı. Bir sorunu, bir sıkıntısı yok.
Arkadan deli gibi güneş parladığı için monitörün kontrastını da arttırmıştım iyice. Yol şu an bembeyaz. İnşallah videoya öyle yansımıyordur. Burayı çıkabilecek mi bu araç? <laughs> Çıkar ya, ne anlar abi. yirmi dört ton falan koyar mı? Valla bu Man'ı oyuna eklediklerinden beri ben başka tır kullanamıyorum ya. Hani bu gerçekten çok güzel bir araç. iki bin yirmi üç T G X herhalde. Dışının karizması, içinin böyle her şeyin ne bileyim çok nizami görünüyor her şey, çok güzel. Diğer araçlardan daha iyi hissettiriyor. Aman hocam, ne yaptın? O direksiyon videosunun yorumlarında bazı arkadaşlar E T S'de ve diğer oyunlarda çok sert olduğunu yazmışlar. Ama hani şu an mesela ben öyle bir ayarladım ki işaret parmağımla dönüyor. Hani sertlik gibi bir problem yok. Problem midir bilmem ama Forza'da sert bak. Çünkü ben Forza'da yanlayabilmek için, yolu hissedebilmek için, arabayı hissedebilmek için bayağı ayarları yüksek kullanıyorum. Yalan yok, Forza'da sert oluyor. Gerçek bir araba o kadar sert olsa herhalde kara direksiyon Tofaş'la aynı falan o sertlik. Yoruyor mu? Yoruyor. Ama yarış oyunu olduğu için biraz tabii e, bu direksiyonlar çarklı direksiyonlar. Çarkta tepki verebilmek için biraz güçlü ve gürültülü çalışmak zorunda. O sertlik de oradan geliyor. Yani BeamNG'de, Assetto'da, E T S'de falan sertlik gibi bir durum yok. Hocam ne yapıyorsun? Hayvan ol hayvan. Sadece biraz sert kullandığım için en sol ve en sağda böyle çok ufacık bir ölü bölgemsi bir şey var. Ee, bazen tak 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 hızlı çevirirken çarpıyorum direksiyonun sonuna. Belki o yüzden olmuştur. Yani şundan bahsediyorum mesela, en sonda ya şu an bak şu kadarcık. Şu kadarcık bir boşluk var. Şurada başlıyor dönmeye.
O da uygulamasından dokuz yüz derece değil de sekiz yüz doksan dereceye düştüğünüz zaman düzeliyor. Belki de bir bug'dır, bilmiyorum. Türkiye'nin devamını da getirecekler diye bir dedikodu çıkmıştı bir ara. Bu otobüs D L C'sini paylaştıkları zaman işte masanın üstünde görünen dergilerde Türkiye'nin Tuz Gölü'ne benzeyen bir yeri var diyorlardı. Acaba oralarda mı gelecek deniyordu ama herhalde öyle bir çalışmadan dedikodunun devamı gelmedi sanırım. Yani Yunanistan'ı, Balkan ülkelerini falan on numara yapmışlar. Türkiye'yi hayli hayli yaparlar. Yap abi Karadeniz'i. Mis gibi orman. Yaylaya çıkalım, tırmanalım. Yani biraz aklı olsa zaten bu S C S denen mahlukatın getirir Karadeniz'i. Road to Black Sea, tamam Karadeniz'e giden yol geldi. Ama direkt Karadeniz yolu lazım bize. Karadeniz'e giden yol değil, Karadeniz yolu. Öyle güzel manzaralar olur abi uçurumların kenarından. Karadeniz eşsiz bir yer. Ama gel gör ki yapmıyorlar. Yok Rusya'ydı, yok Ukrayna'ydı, şuraydı, buraydı. Vallahi bizim modcular bunlardan iyi yapıyor. Bir oyunun modlar orijinalinden iyi olur mu ya? Yok ProMods, yok Grand Utopia. Bizim bu Türk yapımcıların yaptığı Türkiye haritası falan. Bunların haritasına on basar. Hele bu yeni bir tane çıkmış herhalde. Sadece şimdilik iki il var. Bolu ve Ankara mı? Vallahi yalan da olmaz. İki şehrin kapsadığı bir Türkiye haritası var. Adamlar birebir yapıyor ya. Hatta kaydırak binayı bile yapmışlar. Neydi o binanın adı ya? Ankaralılar anladı. Bak daha geçen baktıydık yayında ismine. İşte o kaydırak bina bile vardı. Çok güzel görünüyordu.
Onların da tek eksisi bütün D L C'leri istemesi tabi. D L C'ler özellikle dolara döndükten sonra çok pahalı oldu. Yani ben tamamladım kendi D L C'lerimi ama nasıl tamamladım? Bir kısmı bir beyefendinin hediyesiydi vakti zamanında. Ee, bir beş altı tanesini ben hediye vasıtasıyla aldım. Daha sonrasında gelen Iberia, West Balkans, ee, Road to the Black Sea ve Yunanistan'ı kendim aldım. Her indirim dönemi bir tane. <laughs> Çünkü beş altı dolar üç yüz dört yüz lira para yapıyor. Her indirim dönemi bir tane al ala tamamladım. Onlara da cebimden mi verdim? Sayılır yarısını. Genelde C S'de düşen kasalardan satarak aldım. Minimum elli centlik kasa atıyor. İki haftada bir dolar minimum. Hava bulutlandı. Bulutlanmasa iyiydi. Güneşli güneşli gidiyorduk. Havayı bir güneşlendirsek. Heh. yediyi seviyorum. Skybox yedi güzel. Parçalı bulutlu gibi. Allah. Podgorica. Aa bak gerçek şeyler de var. Doğru. Amazon arabası geçti yanımızdan. Amazon Prime. Gerçek şirketler de var mod olarak. Ya ben tamamen böyle gerçek detaylara bayılıyorum. Bir de gerçekçi grafik modunu hallettim mi gerçekçilik derdi bitiyor benim adıma. O da bu Snowy Moon'un geliştirdiği bir ışıklandırma grafik modu var. Ee, Patreon üzerinden satıyor.
Ee, kaç tane hesap açtıysam, kaç defa almaya çalıştıysam hesabıma bloke koyuyorlar. Kartımla alışveriş yapamıyorum. Hesabı kapatıyorlar. Mail attım. Dedim böyle böyle ben Türkiye'den daha evvel alım yaptım. İşte Mastercard. Bununla almıştım. Hani harbiden de almıştım yani. Ne için almıştım? Assetto'da yine bir grafik modu için alım yapmıştım. Ama şimdi bu Snowy Moon'un grafiğini aldırtmıyor bana. Herhalde Türkiye'den mi alış yok? Yoksa bizim burada yurt dışı ödemelerinde ba-, e, önce şey koyuyorlar ya, bakiyeye bloke, bloke koyuyorlar. E, bakiyeyi üç beş gün sonra düşüyor. O mu etkiliyor? Ya aklıma bir şey gelmiyor yani gelse. Alamıyorum o grafik modunu. bir sıfır versiyonu var. Sürüm bir. Versiyon bir piyasada bedava. Ama o da yeterince güzel görünmüyor. Versiyon ikide paralı. Ya parasını vermemize rağmen onu da alamıyoruz. Anladığım, anlamadığım işin garip yanı. Bu havanın bulutu niye dağılmıyor? Hani parasını verip de alamıyoruz. Vermeden bedava yayan da yok. O yüzden onu bir süre daha rafa kaldırdım. En azından bu sorun düzelene kadar. Ha, pahalı bir şey de bir dolar. Bir dolarlık üyelik de veriyor adam. kırk lira. Çok güzel görünüyor oyun. E T S üç gibi görünüyor. Geçen YouTube'da yine bir Türk YouTuber paylaşmış. Abi E T S iki değil, E T S üç bildiğin. Çok özendim ama gel gör ki alamadım. Havaya sinir oldum. Ben de bembeyaz görünüyor. İnşallah videoda da öyle görünmüyordur. Bir Amazon Prime tırı daha geçti. E şimdi ben burada Amazon Prime tırı geçti diye aşağıya şey yazmak zorunda mıyım? Acaba? Hashtag reklam. Sanırım yazmak zorundayım. Hashtag reklam boşluk değildir. Bir de o çıktı başımıza. Adam şey anlatıyor YouTube'da. Çeşme tamiri, musluk tamiri. Orada ufacık musluğun markası görünüyor diye adam altına uzun uzun şey yazmış. Gözüken marka reklam değildir.
Yasalar gereği gözüktüğü için koydum. İyice kıl yaptılar bu şeyleri. Kuralları. Neyse yazarız. Alt üstü hashtag reklam. Ankara'nın yollarına benziyor buralarla. Oha, şirkete girmeden yük indirme alanına ilerleyin yazısı geldi. Tam iki kez denedim. İşi bitireceğimiz yerde bug var galiba. Bir sorundan dolayı iki kez hem O B S hem oyun tam oraya geldiğimizde kapanıyor. O yüzden bizi biraz geri aldım. Daha farklı bir yerde bitirmeye karar verdim. Tıra da doyamamıştım zaten. İsabet oldu. Az daha ilerleyeceğiz. Orada bitiremeyeceğiz ama bir sorun var herhalde orada. Bir anda bilgisayar kilitleniyor, O B S kapanıyor, oyun kapanıyor. Dur lan. Korna bayağı çirkinmiş bu arada. Ses Sesin tam tersi. Havalı yok. Normal. Datça sen bekle bari. Sen beklersin. Tamam ya. İlla bekletecek hepsini. Ya on kusurlu hareketten dokuzunu yaparak çıktık ama olsun. İleride havalimanı gibi bir şey var. Orada durmayı düşünüyorum. Bayağı güzel görünüyor. Şeye eklemişler bir elli altıda. Şöyle basınca yakında kalıyor. Çekince uzaklaşıyor. Bu bayağı iyi olmuş. Park ederken falan kullanılıyor bu çünkü şöyle. Önceden bir de zoom tuşuna basarken direksiyonu çevirmek zor oluyordu. Şimdi zoom tuşuna basıyorsun, öyle çeviriyorsun. Güzel bir yenilik. Hala oyunda kar kış yok. Kar yağsa kış gelse on numara olur. Olsun abi. Zoom açma kapama da güzel.
Otobüslerle birlikte karlı bir mod da gelse efsane olur. Yani resmi mod. Hani yapmayacaklar. Gelecek. Bayağı iyi olur. Buradan mı dönüyorduk havalimanına? Aynen. Bakalım girebileceğiz mi? Girebilirsek süper. Buradan mıydı, ileriden miydi lan? İleriden. Aha bak uçak kalkıyor lan. Kayıp mı oldu? Yok. Gidiyor. Buradan da böyle bir dönüş yok galiba da dur bakalım alacak mı bizi içeri? O bize kapıyı açmaz. Biz soldan gibi. Açıyor mu lan? Açmıyorsun değil mi? Ha, manuelde değiliz ki. Gerçek otomatikteyiz. Herhalde ilerleyebiliyoruz. Bak şey çıktı haritada. Bu gizli yolların kesik kesik şey oluyor ya. Tırın içindeki navigasyonda gözüktü. Güzelmiş. Abi getir Ankara'yı, yap Esenboğa'yı, bak bakayım sen o zaman D L C satışlarına. Gerçi Ankara getirme ya. Tarla marla yaparlar şimdi bol bol. Şehir kısmı gelebilir. Nereye park edeceğiz? Havalimanı iyi hoş da park alanı yok tırlar için. E, girdiğimiz gibi çıkartıyor bizi bu. Arabaların olduğu yere park ederim ben de. Bir daha gireceğim, bir daha gireceğim, bir daha gireceğim. Çok güzeldi. Bak girilebilir bir havalimanı demek belki otobüs D L C'si geldiğinde havalimanına yolcu taşıma demek. Otobüs kayboldu bu arada önümüzde, harika. Neymiş o? doksan dokuz euro. Sa- sandalye. Vay.
Abi orası otopark girişi herhalde ama o kapı kalkar kalkmaz şimdi belli olmaz. Ben soldan kaçak yollardan gireyim. Birazcık araziye çıkarız bir şey. Yo, açılabilir var herhalde burada. He, varmış la buradan. Biraz büyük kaldık herhalde de. Kafi. İyi iyi iyi. Tam iyi olmuş. Tam iyi. Biraz abi deliririm bak şimdi ha. Biraz geri almak lazım. He. <laughs> Şimdi oldu. Allah keyifli bir sürüştü. Araç güzel, ses güzel, map güzel. Daha ne olsun, bir de orada crash yemeseydik. Neyse, havalimanı oldu, iyi oldu. Bu noktaya kadar izleyen varsa teşekkürler. Bir sonraki seferde, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.